Soğuk ve yağışlı hava Avrupa'yı esir aldı. Avrupa genelinde yüzlerce kişi aşırı soğuklar nedeniyle yaşamını yitirdi. İtalya'da aşırı soğuk ve yağışlı hava ülkenin orta ve güney bölgelerinde etkisini sürdürüyor. Ülkenin kuzeydoğusundaki Venedik lagünü de aşırı soğuklar yüzünden buz tuttu. Kuzeydeki Lombardia ve Emilia-Romagna bölgelerinde de kar yağışının aralıklarla devam ettiği bildirildi. Meteorologlar ülkenin kuzey ve orta bölgeleri ve başkent Roma için hafta sonuna doğru yeniden kar uyarısı yapıyor. Rusya'da da aşırı soğuklar ve günlerdir devam eden kar nedeniyle onlarca kişi hayatını kaybetti. Ülkenin güneyinde etkili olan fırtına yetmiş dört kişinin yaralanmasına yol açtı, yedi bini aşkın kişiyi elektriksiz bıraktı. Ukrayna'da ise dondurucu soğuklar nedeniyle en az yüz otuz beş kişi yaşamını yitirdi. Fransa'da son bir hafta içinde etkisi altına alan soğuk hava dalgası günlük yaşamı olumsuz etkilemeyi sürdürüyor. Aşırı soğuklar Hollanda'da da yaşamı zorlaştırmaya devam ediyor. Meteorologlar önümüzdeki günlerde de sürecek olan soğuk havanın hafta sonuna doğru ısınmaya başlayacağını belirtiyor. Kötü hava koşulları ve kar özellikle demiryolu ulaşımında büyük aksamalara yol açıyor. Dondurucu soğuklar en çok sokaklarda kalan evsizleri etkiliyor.